Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gelin dizisi yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanı büyük ilgi gördü arkadaşlar. Dizimiz gayet izlenmeleri gayet iyi durumda arkadaşlar. Peki Gelin dizisi bir erken final yapma olasılığı var mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Şu anlık arkadaşlar öyle bir durum yok. Dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Yurt dışı izlenmelerinde gitgide arttığı söyleniliyor arkadaşlar. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde de artık Hançer ve e, Cihan'ın daha mutlu olduğunu görürüz ve efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Mukadder ve Beyza da artık e, Cihan ve Hançer'i ayırmaktan vazgeçerler diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hiç de öyle görünmüyor. E, Beyza oyunlarına devam ediyor. Cihan ise Beyza'nın artık e, yaptığı sinsi planları göremiyor ama mutlaka arkadaşlar farkına varacaktır ve e, Cihan ve Hançer de onlara karşı bir hamle yapacaklarını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.